Rüyanızda kendi yaşamınızda evli olduğunuz eşinizle konuşuyorsunuz ve kısa zaman içinde eşinizle konuştuktan sonra eşinizle ayrıldığınızı görüyorsunuz. Bu gördüğünüz rüyanızda yaşadığınız bu günlerinizde eşinizle iyi anlaşamadığınız için bu sembolik olan rüyayı, örnek olan rüyayı gördüğünüzü bilmelisiniz. Yaşamınızda uzun yıllar manevi konularda huzursuz olarak yaşıyorsunuz. Manevi konularda eşinizle her zaman konuştuğunuzu ama eşinizin konuşmalarınızı dinlemediğini, eşinizin sizi dinlemediğini ve sizi dinlemediği için eşinizin sizle iyi anlaşamadığını bu rüyanızda size anlatıyorlar. Yaşadığınız bu günlerinizde eşinizle iyi anlaşamadığınız için gelecek günlerinizde ayrılacağınızı size anlatıyorlar. Bu gördüğünüz rüyanızda yaşadığınız bu günlerinizde eşinizle iyi anlaşamadığınız için eşinizle ayrılmanızı bu rüyanızda size anlatıyorlar. Ben Celal Şatlı, bütün herkese sağlıklı, huzurlu, mutlu ve neşeli günler diliyorum.